Merhabalar. Bugünkü konuğumuz Mavi Düş Müzik Evi sahibi Abdurrahim Yetim. Hoş geldiniz Abdurrahim Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Bizler deyiz. Evet, bugün kendisine birkaç soru hazırladık.
Hmm.
Pandemi döneminde faaliyetlerini nasıl devam ettiriyorlar?
Hı hı.
Merak ettiklerimizden biri bu. Evet Abdurrahim Bey. Pandemi döneminde nasıl faaliyetler yapıyorsunuz?
İşletmemiz, evet. İşletmemiz faal durumda ve satışlarımız devam ediyor. Evinde olan herkese özellikle bu dönemde moral motivasyon açısından da önemli. Müzik aleti tavsiye ediyoruz. Güzel sanatlar tavsiye ediyoruz.
Evet, sıradaki sorumuz. Herkes bir müzik aleti çalabilir mi?
Bizce herkes bir müzik aleti çalabilir. Kendine uygun bir müzik aletini seçtikten sonra biz de yol gösteriyoruz. Seçmesi konusunda yardımcı oluyoruz. Yani çaba gösterilirse mutlaka çalabilir.
Evet. Dersleriniz nasıl devam ediyor bu süreç içerisinde?
Biz görüntülü internet uygulamalarıyla derslerimize devam ediyoruz. Verimli bir şekilde birebir derslerin tabii ki tadı ayrı ama internet üzerinden yaptığımız derslerde çok eğlenceli oluyor.
Tabii ki evet. Teknoloji çağında yaşıyoruz.
Tabii ki yani
Tabii ki nimetlerinden de faydalanmak gerekli diyoruz.
katılıyorum.
Evet, bir şarkı ile sohbetimizi bitirelim diyorum ben.
Hı hı. Elbette tabii.
Ne çalalım?
Valla
Çocukların ve genç arkadaşların çok sevdiği bir şarkı olsun.
Caddelerde rüzgar olabilir. Caddelerde rüzgar.
Caddelerde rüzgar olsun.
Hı hı.
Peki. Başlıyoruz. 3, 4.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda.
Evet. Abdurrahim Bey'e çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.